Eşi cevap verdi ve iletişim oyunları...
Yani ben hep annemle böyle bir şey konuşurken ben mesela annem diyor ki bu tarafını beğeniyor musun? Hayır. Bu tarafını? Hayır. Yani her şeyin <laughs> diyorum bence de.
Niye?
Bilmiyorum.
Cevap?
Her şey.
Hayır canım, olmadı.
Ama her şeyi mi değiştirmek isterim? Hiçbir şeyimi sevmiyorum.
Annenin buna verdiği cevap.
Ama çok güzel burnun var. Çok güzel boyun posun var. Her şey güzel.
İzliyoruz.
Nos.
Bir şey söyleyeceğim. Bilemedin ama burnunda gram değişilecek hiçbir şey yok. Bunu söyleyebilirim. Ama bilemedin.
Bence hiç.
Sende aşırı yaramaz havası var, biliyor musun?
Ben onlara sinir oluyordum.
Ya.
Evet.
A hiç.
Ben dördüncü şıkkı seçiyorum, o da yemek. Ama bu durumda C diyorum. Kıyafet hiç sevmem.
Nisa ráda nenakupuje, takže to není její hobby, ale když už by asi měla jít nakoupit něco, tak a měla by už svůj byt, tak by koupovala do bytu.
Evet. Yes.
Že Evde Koleksiyon
<laughs>
Nisa doğru cevap veriyor.
Tarkan yani.
Bakalım.
Aslında annem daha çok gitmek isterdi. Ya annemlerde 2000 kaç 3 senesinde onun bir tane albümü vardı. Hala evde CD'si var yani. Annem hayranı resmen.
Öyle mi?
Ya inşallah.
Bakalım anne.
a Tarkan.
Evet.
<laughs> Aa Tarkan.
Nisa doğru cevap verdi. 3.
Yemek.
Yemek. Kesin.
B, Yemek, yemek.
Ya.
Senin üzerinden ben hangi şaka...
Ailenize sorduk.
Aa.
Doğru cevap.
Ya onu bir tık daha fazla arayabilirim. Şu an Türkiye'de olduğum için ya da bir şey. Hiçbir şey de ya.
O da bir...
Hiçbir şey de ya.
Tamam, Nisa hiçbir şey dedi. Doğru cevap değil.
Özgüvenin yok.
Biz güveniyoruz insan yani.
Kendi paramla ilk aldığım şey telefondu. Ama onu bence hatırlamaz. Seyahat içinde.
Nisa'nın annesi ne cevap vermiş?
Yani ikisi de doğru.
Doğru cevap.
No, to už si asi moc nebudu vzpomínat, ale asi na základní škole to byla její třídní učitelka Kadlecová Věra.
Hayır, hayır ya. Annem ondan nefret ediyordum ya.
Yok yok.
<laughs>
Nisa
Z roku 2020 její kamarádka Makbule.
Ay anne ya.
Makbule dedi finalde. Yanlış cevap.
Ya bizim sene kesinlikle Evrim olurdu. <laughs> Ama şu an bir sorun yok.
Sevmeyen değil, uzak.
Uzak zaten.
Tamam.
Ama isim vermeyeceğim ya. Bana ne, bu ismi ağzından bile almak istemiyorum.
Eğer cevap vermezsen Sayı kaybedersin.
Tamam.
Söylemesin gitsin ya. Tamam.
Hayır ya. O isim vermem ben.
Kabul. Peki.
No, nemluvila jsem s ní o tom, ale myslím si, že to je člověk, který byl docela blízký, měla ho ráda, ale hodně jí zklamal. A tím člověkem je Mert.
Annen Nisa 5 doğru cevapla yoluna devam ediyor. Ogeday.
Myslím si, že to byla kamarádka, která bydlí tady kousek od nás a je to Tereska Kufrová.
Doğru.
Abi çok...
Sinemada
Nereden bileyim? Bence annem de hatırlamıyor, ben de hatırlamıyorum.
cevabın emin misin Nisa?
Hatırlamıyoruz. Eminim. Hatırlamıyorum valla. Gülüyor.
Anne bir şeyler hatırlıyor orada. Bakalım Nisa.
Yani ben hep annemle böyle bir şey konuşurken diyor ki bu tarafını beğeniyor musun? Hayır. Bu tarafını? Hayır. Yani her şeyin diyor.